Miras eserleri üzerine uzman 1500 civarı zanaatkar Mısır'ın en büyük yıllık miras sergisinde ürünlerini Kahire'de sergiledi. Mikro, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Kalkındırma Ajansı tarafından düzenlenen Bizim Mirasımız isimli sergi Cuma gününe kadar sürecek. Kilim, mobilya, kadınlar için aksesuarlar, bakır ürünler, cam, nakış, tablo, aydınlatma üniteleri, halı, seramik, tepsi ve ahşap işleri gibi binlerce el yapımı miras ürünü sergide yer aldı. Sergi, insanların Mısır mirasını tanımaları ve bu şaheserlere rekabetçi fiyatlarla sahip olmaları için bir fırsat. Sergi ayrıca geleneksel el sanatlarını canlandırmayı, ürünlerini tanıtmak için satış noktaları kurarak küçük el sanatları imalatçılarına da yardımcı olmayı amaçlıyor.